Yine ilaçlarım için mi endişelisin?
Nasıl anladın bunu? Evet, seni bunun için aradım.
İlacı günde iki kez alıyorum Timur. Sabah ve akşam. Ama bu ilacı almayı hiç istemiyorum. Bana kendimi huzursuz hissettiriyor.
İlacını almamak olmaz Felak. Ha kendini iyi hissetmiyorsan eğer o zaman yengemin doktoruna gidersin.
Timur, kendimi çok halsiz hissediyorum. Parmağımı oynatacak halim yok. Bir yere gitmek istemiyorum.
Bu doğru değil. Kendini böyle bırakmamalısın.
İstemediğim için değil.
Hem ben doktora kimseyle gitmek istemiyorum. Sen müsait olduğun zaman gideriz.
Demek sorun bu. Benimle gitmek istiyor olman.
Evet, seninle gitmek istiyorum. Sen müsait olduğun zaman beni götürürsün. O kadar.
Bu arada Kinza yengemi görüyor musun? Hem seni hem de doğacak çocuğumuzu düşünüyor. Gerçekten çok ilgili. Neden her konuda onunla sorun yaşadığını bir türlü bilmiyorum.
Timur Felak'ı gerçekten sevmeye başlamışa benziyor. Onu hiç boş bırakmıyor, sürekli karısının etrafında dolanıyor. O çocuk dünyaya gelmeyecek. İki cihan bir araya gelse bile ben buna izin vermeyeceğim.
Sen kim oluyorsun da bunu yapabiliyorsun? Oğlum benim isteğimle, benim seçimimle evleniyor, anladın mı?
O zaman sor ona. Bana neden yalan vaatlerde bulunmuş? Seni alıp evimize getirecekti, bana teklif edecekti.
Anne, ben biraz düşündüm de seni dayıma götürsem daha iyi olur. Burada yalnız ne yapacaksın?
Asım, ben ne istediğini gayet iyi biliyorum. Annenle oyun oynuyorsun sen. O ucuz kız için gerçekten anneni hayal kırıklığına mı uğratacaksın? Ben buna izin vermeyeceğim.
Aa, Süheyl abi, hatırlar mısın? O gün evinize birlikte gelmiştik. Ali'yi size getirdiğimiz gün.
Aa evet, hatırladım. Bunu unutmak ne mümkün zaten. Nasılsın?
İyiyim. Sen bu saatte burada... Hayırdır?
Hayır hayır, hem de nasıl? Şöyle ki bugün aslında Süheyl abinin evlilik yıl dönümü. Karısına hediye almak için buraya gelmiş. Az önce tesadüfen karşılaştık.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Aa, bakıyorum da bir sürü şey almışsınız.
Öyle Süheyl abi yüreği kocaman bir adam çünkü. Çok da bonkör. Özellikle de karısına karşı.
Anlaşılan o ki eşiniz çok şanslı biri.
Aa, kesinlikle ondaki şans başka kimsede yok. Değil mi Süheyl abi?
Evet, öyle sanırım.
Aa, izin verirseniz eğer Sonya ile bir şey konuşmak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.